Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, takipçilerim, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ben Mert abiniz. Bugün yine Dragon Mania efsanelerine devam ediyoruz ve yarın hafta sonu tatil mükemmel. Bu haftayı da bitirdik. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Hafta sonu geliyor ve tatilinizi yapın diyorum. Kafanızı dinleyin diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi let's go diyoruz ve oyunumuza geçiyoruz ve bugün yine mükemmel bir yumurta çatlatacağım arkadaşlar. Dün de bahsetmiştik. Çıkardık o yumurtayı ve gerçekten yorumlarda da okudum. Mükemmel bir yumurtadan bahsediyorsunuz. İnşallah bize hayırlısı olur arkadaşlar diyorum. Ama öncelikle buradan hemen bir VIP'mi etkinleştireceğim. Ve VIP'mi etkinleştirdikten sonra siz de hemen gidiyorsunuz. Yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Abone tuşuna basın. Like'lerinizi patlatın. Yorumlar zaten mükemmel diyorum. Gitgide büyüyoruz. Hepinize teşekkürler ediyorum. Haydi bakalım. Let's go diyoruz ve etkinleştir diyelim. Şöyle bir VIP'mizi alalım. Güzel şekilde VIP'mizi de aldık. Bir gün süreli VIP bileti. İşte şimdi yumurtamızı çatlatma vakti geldi. Aslında kuluçka halimde bir tane yeni bir yumurta var arkadaşlar. Onu da size spoilerını vermek istemiyorum. Ben çünkü onu dün parçacıklardan topladım arkadaşlar. Parçacıklar dolmuş ve buraya geldi. Bilen bilir zaten, yumurtayı tanıyan tanır. Şurada göstermek istiyorum. Onu yarın çıkaracağım arkadaşlar. Yarınki videoda şunu çatlatmak istiyorum. Her videoda bir tane yumurta çatlasın diyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım bugünkü videomuzda bu yumurtayı çatlatacağız. Burada da kendisi gözüküyor, diğer arkadaşımız, diğer ejderimiz. Neyse, ona çok fazla bakmayın. Şimdi ben buradaki yumurtayı bir değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle kral şapkası var gördüğünüz gibi. Siz de görüyorsunuz zaten. Kraliyet ailesinden gelen bir yumurta muhtemelen, inşallah öyledir. Kral ejder olabilir mesela arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi çatlatacağız ve onu öğreneceğiz tabii ki. Bakalım arkadaşlar, çatlasın yumurtaları, patlasın yumurtaları diyoruz. İmparator Ejder. Aga be, çok iyi, çok güzel. Aa, çok güzel. Çıldıracağım şu an. Çıldıracağım gerçekten. Bak bak doyamıyorum gerçekten. Mükemmel bir ejder yakalamıştık arkadaşlar. Zaten siz de yorumlarda bana spoiler vermeden söylemiştiniz. İmparator Ejder'e sahip olduk. Çok güzel. Hemen yerleştireceğim. Tabii ki efsanevi alacağım bunu arkadaşlar. Ne demek? Şöyle dökme demirin yanına olsa nasıl olur? Böyle bir koyalım. Bakalım arkadaşlar. Dökme demirin yanında dursun. Geliyor. Gelmekte olan İmparator Ejder diyoruz ve mükemmel. <laughs> Arkadaşlar Tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz. Abone oyun ailesine yeni bir ejder daha katıldı. Gerçekten çok iyi ya aga be, çok iyi ya. Ha, çıldıracağım şu an. Bakın arkadaşlar şu arkadaki işlemelere, başındaki taca çok güzel ya, çok güzel. <laughs> Besle harbiden çok iyi yani. Otto da iyi ama bu daha böyle bilemedim. Buna çok sevindim ben. Buna çok sevindim. İnanın bana mükemmel. Zıpla bakayım aslanım be. Yürü be. Haydi bakalım şimdi. Hemen büyütmeye çalışacağım. Büyüteceğim. <clears throat> 4. seviyede zaten kendisi büyüyor ve 4. seviyede. Aga be, çok güzel. <laughs> Böyle ejder dediğin böyle olur işte arkadaşlar. Mükemmel ejdere sahip olduk. Öve öve bitiremiyorum evet ama dayanamıyorum, ne yapayım. Evet, çok güzel bir ejder arkadaşlar. Hemen besleyeceğim. 10. seviyede şimdilik bırakacağım. Daha sonra tabii ki bunu güzel bir şekilde besleyip büyütürüz ve güzel bir şekilde gerçekten kilit ejderlerden birisiymiş yine bu da arkadaşlar. Burada da yazıyor zaten. İmparator Ejder altın kaplama zırhıyla bir odaya girdiğinde diğer ejderleri dizlerinin üstüne çöker. Aga be. Gördünüz mü? Bu ejder sadece melez ejderler kullanılarak yaratılabilir. Bu ejdere sahip olmak efsanevi ejderleri yaratmak için çok önemlidir. Bunu biz de şimşek ejderden de bahsetmişti arkadaşlar. Gerçekten kilit taşı da çıkardık. İmparator gerçekten mükemmel diyoruz ve arkadaşlar haydi bakalım, çok fazla sevindik. Let's go! İşte arkadaşlar adamımızı da mükemmel bir görselliğe, şölene güzel oldu. Gerçekten görsel şölen kattı. Çok güzel bence. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada dün çıkardığımız bir tane yumurta vardı ve onu da burayı koyacağız. 11 saati varmış arkadaşlar. Şimdi bugün Otto'ya tek atmak istiyoruz. Bir tane şansımız var. Otto'ya bir patlatalım bakalım Otto'yu çıkarmak için. Çarkı bugün çeviremeyeceğiz. Onu yarın çeviririz diyorum. Çarkı onu biraz bekleteceğim. Ama bugün mükemmel bir öneri aldım arkadaşlar kardeşimden. Şimdi onu hemen göstermek istiyorum. Dragon Fan'ı Öfke kardeşimiz zaten bizim klanımızda gerçekten çok yüksek seviyelerde kendisi. Dökme demir ve toprak eşittir Otto demiş. Şimdi bunu hemen denemek istiyorum. Dökme demir ve toprağı alıp Otto'yu çıkarmak istiyorum kardeşlerim. Haydi bakalım şimdi let's go diyoruz ve oyunumuza geçelim. Bakalım toprak ejderim benim var ama şey mi yani ona bakmak istiyorum. Biraz güçlendirmem mi gerekiyor? Toprak neredesin sen ya? Ha bak, toprak ejderi biraz güçlendirsek mi diye düşünüyorum. Evet, 10. seviyede toprak ejderim. Buna bir bakacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. En azından Otto çıkarmak için biraz daha şansı olsun. 16. 17. seviye falan filan getirelim bakalım neler olacak. Toprak ejderimiz şu an bayram ediyor resmen. <laughs> Karnını doyuracak arkadaşlar. Al bakalım. Bu zıplayabiliyordu değil mi böyle? Aa, işte gel kral gel. Hoppa, işte bu 16. seviyede. Bakalım 20. seviyeye kadar çıkartabilecek miyim? 1.03 milyon ijem var. Bakalım arkadaşlar.
20. seviye kadar çıksın. Haydi be, ah be, gidiyor. 20. seviye yeterli diyorum. Haydi bakalım şimdi. Let's go. Evet arkadaşlar, toprağı da biraz güçlendirdik. Büyülemede biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Bir de büyülemeye bakalım. Toprak ejderimiz nasıl büyülenecek mi acaba diye bakalım arkadaşlar. Şöyle toprak yazalım bakalım. Gelsin. Evet var. Bir tane büyüleme atıyorum ona. Güzel şekilde büyüleme de atalım. Hatta dökme demir ejderi de besleyeceğim biraz arkadaşlar. Haydi bakalım. O da 10. seviyede. Biraz artık bize şut otto çıkarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Onu da 20. seviye belki çıkartamayabilirim ama bakacağım duruma. Yiyeceğimi şu an feda ediyorum. Olsun diyoruz. 20'ye, onu da 20'ye getireceğim. Gelsin, o da 20'ye gelsin ya. Haydi bakalım. Onu da 20'ye getirdik. Mükemmel. Bakalım dökme demir ve toprağı da 20'ye getirdik. Şimdi onu da büyülemeye çalışacağım. Ejderlerime git. Dökme demire gir. Ona da bir büyüleme çakalım. Evet, güzel büyülememiz var. Çat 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 çat, işte güzel. Birer tane büyüleme yaptık arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Otto çıkacak mı bugün? Çok heyecanlıyım. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. VIP'miz var. Bir tane 20 seviyede ejderimiz var. Toprak ve dökme demir ejderimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, onları da besledik. Şimdi let's go diyoruz. Artık şu Otto gelsin ve üstüne üstelik çift yumurta var arkadaşlar. Çift yumurta objesi de var burada. Onu da kullanacağım. Haydi bakalım şimdi let's go diyelim. Buradan toprak alalım. Belki güzel bir şey çıkacak. Dökme demir, hiç de bakmadım ha sonuçlara. <laughs> Otto çıkar mı? Oo be, işte Otto burada. O sonuçlar da çok düşük. Çok güzel. Hadi be arkadaşım. Ver şu Otto'yu. Ver şu Otto'yu da bir çıldıralım ya burada. Çıldıralım hep birlikte. Otto'yu alalım. Haydi bakalım. Şimdi bunu nasıl demişti? Yapmadan öncesi iki yumurtadan birini seç. Bu şekilde yumurtadan sadece birini alırsın. İkisi birden değil. Şimdi bunu kullanacağım arkadaşlar. Bakalım hangi yumurtayı verecek bana? Umarım içinde Otto olur. Otto olmazsa artık çıldıracağım. Daha ne yapalım? Ekstra yumurtamızı da kullanıyoruz. Her şeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. Patlıcan Otto, artık bütün isimleri koydunuz ona. Patlıcan Otto var, sucuk Otto var, zeytin Otto var, domates Otto var. Her şey <laughs> diyorsunuz yorumlarda. Şu Otto'yu alalım artık. Haydi basıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 ve let's go diyoruz. Bastım. Haha, kullanıyorum şu an. Evet, şu an kullanıyorum. Yavrulatma ya basıyorum. Let's go. Gelsin. Hayır be, burada da çıkmadı. Çıkmadı. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Yapmayı seçin diyor. Ah aga be. İkisine de sahibiz ya. İkisine bir tanesi Tuğla Ejder, bir tanesi de Minotaur Ejder çıktı ya. Vermiyor, vermiyor. Daha ne yapayım ben buna? Patlıcan Otto diyoruz. Domates Otto diyoruz. Zeytin Otto diyoruz. <laughs> Peynir Otto diyoruz. Bütün kahvaltıları saydık. Karnım acıkmaya başladı. Karnım acıkıyor şu an arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyoruz ya. 6 saatlik şu Minotaur'u seçeceğim. En azından daha kısa bir süresi var. Haydi bakalım, bu yumurtayı seçtik. Minotaur'u da yavrulatıyoruz boş boşuna.
Olmadı. Canın sağ olsun. Bir sonrakine inşallah diyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine Otto'yu inşallah çıkartırız. Artık ay da bitecek. Yeni ejder gelecek ya. <laughs> Herkes çıkardı. Bir biz çıkartamadık şu Otto'yu. Yazıklar olsun diyoruz. Yazıklar olsun. Yapacak bir şey yok. Şurada ekstra yumurtayı da kullandık. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dayanamadım, yine reklamları istedim arkadaşlar. Çünkü bir tane daha Otto denemesi yapmak istiyorum. Hemen şurada hani az önce kuluçkahaneme koymuş olduğum yumurtayı böyle 8 saat süresi varmış. Onu da geçmeye çalışacağım. Şöyle bastım. 2 saat 2,5 saatlik bir reklam izleyip hemen geri döneceğim. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi <laughs> bütün reklamları izledim. Yine dayanamadım. Bir defa Otto'yu daha denemek istiyorum. Bakalım arkadaşlar, şimdi buradaki kuluçkahanemizdeki yumurtayı hemen çatlatalım bakalım. Bu neydi? Hemen çıksın. Hemen burada plazma ejder çıktı. Ve bu var bizde zaten, bunu satıyoruz. Kuluçkahanemi de boşalttım. Hemen şimdi buradan yumurtamı da buraya koydum arkadaşlar. Bakalım şimdi onda 8 saati varmış. Belki bir tur daha geçebiliriz. Ha, benim böyle bir yumurtlatma objem de var. Burada belki bunu da geçebiliriz diyorum. Ama öncelikle buradan çıkacak ejdere merak ediyorum. İnşallah direkt Otto çıkar. Hiç gerek kalmaz hiçbir şey arkadaşlar. Şimdi hemen Otto çiftleştirmesine geçiyorum. Haydi bakalım, let's go. Şimdi arkadaşlar haydi bakalım hemen yavrulama inimize geçiyoruz. Şimdi burada kırmızı aslanımızı bir alalım arkadaşlar. Aslan yazalım, çıkacak zaten. Kırmızı aslanımı da 25. seviye getirmiştim zaten biliyorsunuz. Bir de şuradan metali seçeceğim. Metal ejderimiz de gelsin. O da 20. seviyede iki defa büyülemiştim. Burada Otto çıkıyor arkadaşlar. Bakalım tek bir sonucumuz var. İnşallah yakalarız. 2, 4, 6'dan çıkarmışık. Çift yumurtlatma objemiz de var. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Lütfen şans dileyin. Gelsin artık şu Otto diyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Basıyorum. 3, 2, 1. Haydi bakalım arkadaşlar. Çıkıyorum. Hayır ya, çıkmadı. Çıkmadı. Yine sahip olduğum iki tane ejder var elimde. Birisi 20 saatlik, birisi 10 saatlik. Arkadaşlar bu Otto çıldırmış vaziyette. Bu Otto kafayı yemiş vaziyette. Ne oluyor diyoruz, ne oluyoruz diyoruz. Ve arkadaşlar bu tabii ki 10 saatlik yumurtayı seçeceğim. Haydi bakalım şimdi seçiyorum. Yapacak bir şey yok. Çıkmıyor şu Otto. 9 saat 10 saati varmış. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Bugün yeterince şansımızı denedik. Gördüğünüz gibi Otto'yu da çıkartamadık yine, olsun ama İmparator Ejder'e sahip olduk arkadaşlar. Yarın içinde bir tane mükemmel bir yumurtam var burada. Ve yine parçacıklardan çıkarmış olduğum bir tane de gladyatörüm duruyor burada. Onu da yakın bir zamanda kuluçkahaneme koymak istiyorum arkadaşlar. Ve burada imparatoru da çıkarmışık. Mükemmel oldu diyorum bence. Haydi bakalım şimdi hiç vakit kaybetmeden arkadaşlarımız birkaç tane istek yapmış bana. Onları yapacağım. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar adı ziyareti yapacağım tabii ki. Kardeşlerimiz istemişti ve burada 386 440 45 ejder ustası olan Şeker Ejderli Yasemin Akman kardeşimiz burada istediği köy ziyareti. Hemen şimdi onun ziyaretini yapacağım. Adı ziyaretine hemen geçiyorum. Yasemin Akman kardeşimizi buradan ziyaret edelim. 22. seviyedemiş kendisi. Hemen buradan arkadaşlık puanı atalım kendisine ve güzel güzel adasında kontrol edelim. Gerçekten gelişmeyi güzel yapıyor. Helal diyoruz. Burada mükemmel ejderlerini yavaştan yavaştan çıkarmış. Sağ tarafı açmamış daha. Sol tarafa bir göz atalım. Sol tarafa başlamış tabii ki yapmaya. Şekerleme ejderini burayı mükemmel yerleştirmiş kardeşim benim. Ve güzel güzel ilerliyor gerçekten. Şurasını da açamamış ve şuradan hemen arkadaşlık puanı da gönderiyorum. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ejder ustası 386 445 diyoruz Yasemin kardeşimiz. Haydi bakalım şimdi let's go diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki kim? Hemen göz atıyorum. Bakıyorum Gülcan Taşbaşı. Ona da Mikail ismi de aratacağız. Haydi bakalım let's go. Evet, burada kardeşimizi bulduk. Gülcan Taşbaşı. Mikail bir haftalık adaya sahipmiş. Şimdi hemen ziyaret ediyoruz Mikail isimli kardeşimizi. Haydi bakalım let's go. 26. seviyede buradan kendisine hemen buradan gönderiyoruz arkadaşlık puanımızı ve burada çiftlikleri mükemmel yerleştirmiş ve bakalım gelişim güzel ediyor, tapınakları yerleştirmiş. Sağ taraf açık değil. Sol tarafa bakalım. Sol tarafı açmış ve ejderleri yavaş yavaş çıkarmaya başlıyor. Arkadaşlık puanımızı gönderdik kendisine. Yukarısı da açık değil ama güzel güzel ilerliyor. Bir haftalık kendisi şu an Dragon Mania oynamaktaymış arkadaşlar. Kendisi güzel güzel gelişiyor. Haydi bakalım arkadaşlar, ona da başarılar diliyoruz. Mikail'e buradan haydi bakalım let's go diyoruz ve sıradaki kişi kim? Ona da bakalım. Sıradaki kişi de Efe kardeşimiz, o da ada ziyareti istemiş. 106 155 numaralı ejder ustası diyoruz. Onu da ziyaret edelim. Kardeşimizin, Efe kardeşimizin de bakalım bakalım. O 30. seviyede ama bayağı şu an bile güzel gözüküyor adası gözüme. Şuradan hemen arkadaşlık puanımızı gönderiyorum kardeşime ve bakalım o mükemmel ejderlere sahip oluyor. Yavaş yavaş gelişime sahip çıkıyor ve çiftliklerde mükemmel. Burada peri ağacı da burada <laughs> güzel güzel süslemeler de yapıyor. Eyvallah kardeşim. Sağ tarafı da açmaya başlamış. Güzel tertemiz yapmış. Mükemmel. Burada şekerleme ejderini de almış koymuş ve çok güzel ilerliyor. Yakında burasını da açacaktır. Sonra Lav adası, sonra Kaplumbağa adası derken bakmışın 60. seviye gelmiş, 70. seviye gelmiş. Gerçekten mükemmel ilerliyorsunuz kardeşim. Böyle devam ediyoruz. Efe'ye de buradan tebrikler diyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Yorumlara geçelim. Let's go diyoruz ve yorumlara bakıyoruz arkadaşlar. Yorumlar yine mükemmel yorumlar gelmiş arkadaşlar. Şimdi hemen yorumlarımızı okuyalım bakalım. Şimdi ilk kim olmuş ona bir göz atalım. İlk tabii ki kim olacak? Zivai kardeşim, Onur kardeşim. Tebrikler kardeşim. Helal sana. Helal be diyoruz.
Abi sarı siyah ejder ismi İ ile başlıyor, R ile bitiyor. İmparator ejder ve zıt elementli bir ejder ama o ejder ile şimşek çiftleştirince efsanevi olmuyor. O ejder ile sadece mıknatıs ejder çiftleştirince efsanevi çıkıyor. Ya ben mıknatısı da daha çıkartamadım. Orada bana bir taktik verirseniz mıknatıs nasıl çıkacak arkadaşlar? Mıknatıs alamadım. Editman Studios 2 olmuş. Mete kardeşiz ben ilk değil para atacağım, teşekkür gelsin bir abi demiş. <laughs> Mete'ye de buradan teşekkürler ediyoruz. Hadi bakalım Dragon fanı öfke toprak dökme demir, onu da yapmıştık. Çıkmadı maalesef, çıksaydı keşke Yusuf kardeşim. Abi dökme demir ejderin hayırlısı olsun. Sağ ol kardeşim. Berkay Senemer abi dökme demir artı toprak Otto demiş. Denedik Berkay, onu da denedik ama olmadı. Hayırlısı olsun demiş. Editman Studios Rüzgar Kral 8. demiş. Eyvallah. Zivey abi bu arada dökme demir hayırlısı olsun demiş. Sağ ol Onur kardeşim. Eyvallah abi zindan dükkanı çift yumurta objesi var. Ve üstüne al Otto esası ejder için kullan. Çiftleştirin eğer Otto esası eğer çıkmazsa elinde olan yumurtayı çıkarsa sadece süre az olanı seç demiş. Bunu da yaptım zaten Emrullah'ın sözüne dayanaraktan. Bugün gördüğünüz zaten 500 jetona aldım. Ondan sonra bugün çifte yumurtayı da koyduk. Ama çıkmadı maalesef Emrullah, senin dediklerini uyguluyorum kardeşim. Ama bazen de şans gerekiyor. Yine de çok teşekkür ediyorum bana böyle yorumlar yazdığın için. Tutkun kardeşim, o abi yeni çıkardığın ejder çok zor çıkan efsanevi ejderden için kilit taşı olan ejderlerden birini çıkardın. İsmi İ ile başlıyor, R ile bitiyor demiş ve İmparator aldık arkadaşlar. İnanın ben de çok şaşkınım. Abi ne yaptın, elmasın bitmiş demiş. Elması meyve ağacına bastım kardeşlerim ve gerçekten güzel meyve veriyor. Artık biraz meyve sıkıntısından çıkmak istiyorum. Arkadaşım burada Zvey, Onur, Abzit elementler ejderleri yapabileceklerini söyle. Şöyle söyleyeyim demiş. İmparator mıknatıs civa ayçiçeği civa şimşek ayçiçeği şimşek mıknatıs civa mıknatıs şimşek mıknatıs ayçiçeği demiş. Abi çıkabilecek efsane isimleri yazdım sürpriz olsun diye demiş kardeşim ve ben bu yorumu da sabitledim zaten arkadaşlar ve çok güzel bana yazmış burada efsanevi olan ejderleri nasıl çıkaracağım ama hiçbiri yok şu an bende, bir imparator hariç. İmparator çıktı. Mıknatıs yok, civa yok, ayçiçeği yok arkadaşlar. Hepsini çıkarmak için devam ki savaşacağız. Bu iksim abi 14'cüm demiş. Eyvallah. Emrullah abi Maya ejder taç yaprağı ejder çiftleştiğinde o çıkan ejderin ilk baş harfi İ ile başlıyor, R ile bitiyor. İmparator ejder demiş ve spoiler vermemiş kardeşim sağ olsun. Abi Zep'te oynar mısın? Oynarsan teşekkür ederim demiş Özgül Bay Bayan. Onların da notunu alıyorum arkadaşlar. Yeni oyun fikirlerinin notlarını alıyorum. Emrullah Sözcü abi senin Maya ejderi taç yaprağı işte çiftleştiğin o çıkan yumurta bana çıktı. Füze ejderi Çankaya ejderi çiftleştirdim. İ ile başlıyor, R ile bitiyor. İşte o yumurta bana çıktı demiş. Oy oy oy. O da imparatoru almış. Helal. Helal Emrullah. Özgül Babayan abi domates biber otto <laughs> devi demiş.
Domatesle, biberde, patlıcanda, <laughs> zeytinde her şey oldu artık otta arkadaşlar bizim için. Domates, biber, patlıcan yerinde demiş ya arkadaşlar. Abi daha çıkan yumurta İR demiş İmparator Ejder Erol Akkaya. Yasemin Akman. Bu arada abi Dökme Demir Ejder'in hayırlısı olsun demiş. Yasemin teşekkür ederim kardeşim. Emrullah Sözlü. Abi yarınki videoda Ateş Ejder ve Rüzgar Ejder olanları büyülü malzemeli var mı diye göster bakmak istiyorum demiş. Evet şimdi onu da bir göstereyim. Gerçekten Emrullah da görmek istiyordu. Hemen şöyle malzemelere bir göz atsın kardeşim benim. Şöyle büyüleme materyalleri diyor. Yani diyor ki arkadaşlar ateş malzemelerim böyle ve rüzgar da bu kardeşim. Bayağı bir malzemem var. Aslında yapabiliriz. Bakalım, hatta şöyle deneyelim. Büyüleme ejderi deneyelim. Ateş diyelim. Belki büyüleyebiliriz. Ateşi bir büyülemek istiyoruz. Tabii ki çıkmadı. Ateş. Ateş gelsin. He, ateş ejder. 16. seviye lazımmış arkadaşım. 16. seviye ama büyüleme ejderim var. 16 seviye getirmem lazım. Bir de rüzgar demişti kardeşim. Rüzgar da o da yeterince var ama onunla 16. seviye getirmem lazım. Onları da 16 seviye getirdik mi? Onları da bir bakarız arkadaşım. Emrullah onları da büyülemeye çalışacağım. Biliyorum söylemiştin leopar ejder falan çıkıyor galiba demiştin arkadaşım. Ona da bir göz atacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz Emrullah'a desteğini verdiği için kardeşim. Haydi bakalım. Let's go diyoruz ve Arrow abi gölge enerji, gölge metal, gölge ışık metal yapar mısın abi, beni de çarkı alır mısın? Tabii ki aldım kardeşim, ne demek, hemen ekledim ama sadece bir tane çiftleştirmeyi alabiliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki diğer arkadaşlarımıza haksızlık oluyor çünkü, ama diğerlerini de kaybetmiyorum yani silmiyorum, onları da kenara koyuyorum. Eğer çıkarsan ekliyorum kardeşim. Arrow'da buradan teşekkürler ediyoruz. Tabii ki onu da çarka aldım ama bugün çark çevirmedik maalesef. Abi hayırlısı olsun demiş kral. Sağ ol kral Mesut. Patlıcan otu çıkmak istemiyor. Hamza Aydın aynen öyle kardeşim. Abi haftanın ejderini çıkarmayı deneyecek misin demiş Mesut kardeşim benim. Haftanın ejderini hiç denemeyeceğim arkadaşlar. Otto ve çark zaten yeterince vakit alıyor. Vakitimiz kalmıyor. Vakit kalsa tabii ki deneriz. Zaten inlerde doluyor. Alone Gamer abi çıkacak ejder melez yani efsanevi. Sağ ol Alone Gamer. Gülcan Taşbaşı abi lütfen hesabımı inceler misin? Mikail onu da gördük zaten bugün inceledim. Dökme demir ejder ben de çıkardım. Maya artı Yakut yaptım bana portakal ve dökme demir ejder. Majest ejder de çıktı, seviyorsun kral demiş. Çok güzel. Vildan tebrikler. Ben de senin yorumlarını gerçekten çok seviyorum. Böyle devam ki ediyoruz. Harun Ünver abi yeni ejderlerin hayırlısı olsun, şimşek mav çarkı alırsan sevinirim demiş. Aldım kardeşim ama çark çevirmedik. Çevireceğiz yarın inşallah. Don Vito abi şimşek ile yeni gelecek olan ejder ile çiftleştirmişsin. Melez ejder oluyor. Efsanevi ejder geliyor abi, spoiler yeni ejder Imp demiş İmparator Ejder. Abi Don Vito yeni bir oyun önerisi yapmış. Mobil oyun Paramanya demiş. Onu da kopyalayalım bakalım. Yeni listemize, oyun listemize Paramanya diye bir oyun varmış.
Don Vito abi zeytin kabusu yapar mısın? <laughs> Yeter artık arkadaşlar. Bu kabus zaten ya her şey oldu artık şu kabusla Otto. Yeterince hepsini bir şeye benzettik <laughs> zannediyorum. Bakarız arkadaşlar ileriki zamanlarda inşallah. Leon Maya artı Nilüfer demiş. Onun notunu aldım kardeşim. Kral abi avokado ejder bende var. Avocado demiş <laughs> kral. Efe abi ziyaret eder misin demiş. Onu da ziyaret ettik. Abi benim köyü ziyaret eder misin Yasemin Akman. Ona da baktık. Deadpool abi parlak lav ile dene abi yaptım. Tekte patlıcan otta çıktı kesin dene demiş. Parlak ve lavı denemiş. Onu da bir sonraki denemelerde yaparız. Deadpool'u da buradan teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Hepinize buradan teşekkürler ediyorum. Gerçekten bana mükemmel destek oluyorsunuz. Sizleri çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Burada da yavaştan videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Güzel gelişme kat ediyoruz. Güzel ejderler çıkartıyoruz. Daha ne olsun? Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ve daha çok büyümek için, daha çok gelişme kaydetmek için ve daha güzel şeyler yapabilmek için sizden ufacık bir şey istiyorum. Bir tane abone, bir tane abone istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ücretsiz bir şekilde ve o da zaten bana motive amaçlı oluyor arkadaşlar. Bir de like patlatırsanız yanında tadından yenmez diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.